Evet, bu akşam sizinle yılların vermiş olduğu birikimimi, tecrübeleri paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz her defasında bambaşka bir konuya giriyorum. Bugünkü konum gene bambaşka. Türk tarihiyle alakalı. Ötüken. Ötüken nedir, neresidir, ne o, çoğu insan bilmiyor. Kelime manasında bilmiyor. Bu konularla çalışan profesörler dahi bence bilmiyor. Çünkü duymadım. Zaten kimsenin de kitabını okumadım. Belki varsa da ben bilmiyorum. Şu an bu bilgileri sadece ben kendimden size söylüyorum. Herhangi bir literatürden almadım. Eğer ilk defa da benden söyleniyorsa da bu da kaynak olarak geçsin. Ötüken nedir? Neresidir? Kanaatim. Evet, iki nokta işte kanaatim. Türklerde kelime bir harfli, iki harfli, üç harfli, hadi bilemedin dört harfli olur. Zorlasan 5, çok çok zorlasan 6 harfe çıkar. Öyle 7'ye falan pek çıkmaz. Varsa da nadirdir. Ötüken kelimesi uzun bir kelime. Şöyle düşündüm. Bu tek bir kelime olamaz. Bu iki parçalı, iki kelimenin birleşmesinden olur. Yani ötü ve ken. Peki bu ne manaya gelir? Şöyle bir araştırdığımızda Türkçe'de de olan bir şey var. Ken, yani gen. Gen ne demek? Şimdi anlamayacaksınız. Açıklamam lazım. Biz güneş diyoruz veyahut da geniş diyoruz. Güneşe sadece güneş diyen tek biziz. Azeriler veya Türkmenlerde böyle bir şey yok. Onlar sadece gün diyorlar. Bize de eskiden gün deniyordu. Eşi şöyle bir, nereden çıkan bir ek, bilmiyorum ama bir ek var. Bu ek de gün, eş, gen, iş diye bunu şey yaparsak tüm o ortasındaki Türkler işi kaldırdığımızda ken diyorlar, gen diyorlar. Yani geniş. Genişin şeyi ken. Ortasında konuşulan şeyle gen veyahut da ken. Ötü ne demek? Ötü Kıpçaklarda ötme var. Geç demek. Mesela şu an bir araba geçiyor. Buna öt. Öttü deniyor. Geçti. Ötü geçen gibi. Ötüken geniş geçit manası gibi bir şey olur. Bu manada yani Kıpçakların dilinde olduğunu düşünmüyorum. Geniş geçit olsa geçitte, yani siz kapı ağzında bir geçit geçme yerinde bir yol üstünde, yani şurada yolun üstünde bir ev yapmazsanız, yolun yanında bir arsada ev yaparsınız. Geniş bir yerde ev yaparsınız. Ben Ötüken'in Kıpçaklardaki ötü değil, Sakalardaki yani Yakutlardaki ötü olduğunu düşünüyorum. Çünkü onlar ötü iyi diyorlar, güzel diyorlar. Bu bizdeki iyi, ortasındaki adı yakşı manasındaki şeye ötü diyorlar. İki İki Kıpçak, estağfurullah, iki Saka karşılaştığında sabahleyin ötükününen diyorlar. Ötükününen demek kün, gün demek. Yani güneş de demek, gün demek. Ötü iyi demek, iyi günler. Ötükününen diyorlar. İyi sabahlarda işte ötü tün, tün gece demek. Ötü tün diyorlar. İyi geceler gibi. Ben Sakalardaki, yani bölgesel olarak onlara da zaten yakın o bölge. Tatarlardaki, bilmem Kıpçaklardaki, oradaki buradaki ötü değil. Sakalardaki ötünün ötü olduğunu düşünüyorum. Zaten onların bölgesi. Ötüken, geniş arazi, büyük, iyi, güzel arazi gibi. Yani siz ne dersiniz? Harran Ovası, Konya Ovası gibi. Buralar ova yerler, hayvancılık için ideal yerler. Besicilik için ideal yerler. Konya Ovası kurak bir yer ama bunu siz şey gibi düşünün. Her birkaç kilometrede bir çayır, ırmak, akan su, her yer çayırlık, çimen, tam hayvancılık için ideal. Etrafı dağlarla çevrili. Kocaman, Türkiye'nin birkaç katı büyüklüğünde kocaman bir arazi. Zaten buraya da Ötüken zaten deniyor. Orhun bölgesinin üstü olduğunu düşünüyorum. Ötüken'in tam yeri orası olduğunu düşünüyorum. Çünkü etrafı dağlar çevrili. Dağlık olan yerde ken olamaz. Yani geniş değil. Orada dağlardır. Ötüken yani iyi genişlik, güzel genişlik, etrafı dağlarla olan çevre burasıdır diye düşünüyorum. Şu anki Kızıl, Hakas bölgesi, Sakaların alt tarafı diye düşünüyorum. Çünkü onların dilinde olan bir şey. Ha, Ötüken Türklerin ana vatanıdır. Ona da kanaat getirmedim. Değildir. Çünkü bu Hakaslarla, Sakalarla alakalı bir kelime. Türk tarihine büyük bir literatür, yani literatür olmadığı için hep dilden dile geçen deyişlerle olduğu için ve birilerinin kendi yorumları olduğu için, bu da benim kendi yorumum. Bunu kabul etmeyebilirsiniz. Ötüken'in sadece Hakas Kızıl bölgesindeki Türklere ait geniş bir ova olduğunu, yani şimdi siz İç Anadolu'dakiler, İç Anadolu'da Karadeniz'i şey yapmaz mısınız efendim? Doğu Anadolu, Güney, Akdeniz bölgesi, Güneydoğu Anadolu, işte Ege bölgesi gibi, Marmara gibi Türklerin sadece bir bölgede değiller. Ben Ötüken'de olanlar bugünkü bizim Hakas, efendim şeyler, soyutlar, yukarıda şeyler, Sakaların olduğu kişilerin, oradaki Türk arkadaşlarımızın, Türk kardeşlerimizin bölgesi olarak düşünüyorum. Başka yerlerde Türkler yok mu? Tabii ki bence vardı. O dağların arkasındaki gene büyük bölgeler var. Kazakistan'ın üstü hakeza gene geniş bir arazi. Burada da başka Türkler vardı. Yani Yafes Aleyhisselam'ın, Hazreti Yafes'in çocukları gitti de bir yere toplandı diye düşünmüyorum. Giderken köy köy, parça parça bölündüler. İleri doğru gidenler, ortada kalanlar, bunlar tabii ki Türkçeyi konuşuyorlar. Ben literatür olmadığı için kendi bilgilerimle, kendi araziyi gezmemle, kendi dil bilgimle bunu çıkarttım. Herhangi bir kitaptan almadım. Kimseden etkilenmedim. Kimsenin takipçisi değilim. Bu bilgilerim belki başka yerde de olabilir ama bilmiyorum. Tamamen bana ait. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konuyla alakalı soru sorarsanız da cevaplayabilirim. Peki, Allah'a emanet.